Didim'den herkese merhabalar. Eren İnşaat'tan Gülser ben. Bugün sizler için Efeler bölgesindeyim. yedi milyon beş yüz bin liralık çekim itibariyle diyelim. yedi milyon beş yüz bin liralık üç yüz metrekare arsa içerisinde tam müstakil havuzlu garaj alanı olan güzel bir villa inceleyeceğiz. Villamızın dışından içine kadar tüm detaylar birbirleriyle uyumlu, son derece kaliteli ve çok güzel dekorasyonlarla efendim sizler için düşünülmüş. Vakit kaybetmeden buyurun başlayalım. Ha, bu arada lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız. Evet arkadaşlar, altı artı bir Efeler'deki bu villamızı gezdik. Söylemiş olduğum gibi en küçük alanlara kadar e, tüm dekorasyon bence çok çok güzeldi. E, altı artı bir oluşu da geniş ailelerin tercih sebebi olacağını düşünüyorum. Tam müstakil olması ve e, emsallerine göre fiyat bu kaliteye bence çok çok güzeldi. E, bölgeden hiç bahsetmedim. Burası yerleşmiş, yaz kış oturuma müsait kurumsal birçok alana yürüme mesafesinde. Bu içerisi ince kum olan güzel plajlara da en fazla e, aracınızla bir beş dakikalık mesafede efendim. E, fiyat bilgisini başta vermiştim ama güncel fiyat bilgisi için iletişim adreslerinden bizlere ulaşınız. Merak ettiğiniz veya benim atladığım eksik kalan yerler için de yorumlar kısmında yorumlarınızı bırakmayı unutmayınız. Ama sizden en önemli ricam bu ve benzeri videolarda görüşmek üzere kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayınız. Görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalınız.